Haberlisin'de mikrofon sende de bugün Sakaryalı vatandaşlara depremle ilgili çıkan haberler sizin psikolojinizi nasıl etkiledi diye sorduk.
Yani yurttaş olarak onların canları bizim canlarımız yani biz çok şey yaptık, etkilendik. Gözyaşlarına dö döktük yani. E hatta bunların hayatı paylaştık. E ben evi onlara verdim bedavadan. Serdivan'daki evi onlara verdim. Bizim canımız, onların, onların canı bizim canımız.
iki bin on bir yılında Van Ercişliyim. Bizzat e, hani depremi gören kişilerdenim. Yani o acıyı yani hiç kimse bizim kadar bilmez. Biz elimizden geldiğince, ben o zaman oradaydım. Yani deprem olduğu zaman Van Erciş'teydim. Elimizden geldiğince yani oradaki yani e, yani sadece Van Erciş halkı değil, Van değil, bütün Türkiye seferber oldu. Yani Rabbim hani bu acıyı hiç kimseye yaşatmasın. Zor bir şey. Biz de mesela hani biz yani kendimiz de belki beş altı ay, e, hatta bir sene yakın çadırlarda kaldık. Yani zordur. Zor bir diz. Rabbim bizim hani devletimizi, milletimizi, ülkemizi yani böyle ki, yani kötü şey, yani şeylerden korusun yani. Ya zor, acı bir şey yani.
Vallahi hiç iyi değilim yani. Onca insan kırıl öldü. Allah rahmet eylesin, kalanlara sağlık, huzur versin. Tabii ki on il kolay bir şey değil. Allah yardımcıları olsun. Yani biz de yaşadık doksan dokuzda. Tabii ki bunun bu daha felaket. Yani bilmiyorum yani nasıl kalkınırlar, nasıl çocuğu ölenler, ailesi ölenler. Allah yardımcıları olsun.
Yani on bir tane ilimiz kırıldı. Hani bunu da çok üzüldük, çok etkilendik. Artık daha başka ne diyeyim yavrum?
O yüzden çok üzüldüm, açık konuşacağım ve psikolojim gerçekten çok etkili. Sabahlara kadar uyku uyuyamadım. Herkes de öyledir eminim ki. Ailemde herkes de öyle oldu. Yani bunu aşmak için birazcık zorlandım ben de. Doktorla birlikte aştık. Şu an toparlandım ben de ama oradaki insanlara gerçekten çok üzülüyorum. İnşallah yardımcısı olur Allah onların. Bir daha da başımıza böyle bir şey gelmesini gerçekten istemiyorum. Çünkü çok kötü bir süreç. Ki doksan dokuz yılında da burası zaten yaşadı. Herkes biliyor. İnşallah bir daha başımıza gelmez.
İyi değil tabii. İyi etkilemedi. Televizyona bakmayı e, ar ediyoruz artık. Çünkü o insanlar da bizim kardeşlerimiz, insanlarımız. Yani haber dinlemeyi e, inanın artık e, üzüntüden haber bile dinleyemiyorum. Hep aklımda yemek yerken e, uyku uyuyamıyorum. Hep o insanları düşünüyoruz ailecek.
doksan dokuz depreminde bizi gördük. doksan dokuz depreminde enkazdan çıktık biz kendimiz. O insanların durumunu da kendimizi şey olarak görsek onlar da bizden farklı yanları yok. Yani çok üzüldük. Yani keşke olmasaydı.
Olumsuz etkiledi. Mesela biz dershane, dershaneye gidiyoruz. Sınava hazırlanacağız bu sene. Çalışma isteğimiz kalmadı. İnsanlarla konuşma şeyimiz kalmadı. Her türlü kötü etkilendik yani. Pek olumlu bir haber alamadık zaten.
Zaten çok zor bir durumdayız şu anda.
Yani herkesin psikolojisi bozuldu, televizyon seyredemiyor. Yani şahsen ben seyredemiyorum çünkü çok etkilenmeye başladım. Artı bir de bundan dolayı, e, bundan dolayı da e, o haberleri de duyunca güven de kalktı insanlara karşı. Nereye ne yapacağımızı bilemiyoruz. Yardım yapsak düşünüyoruz.